Adet işçilikli altın ürün barkodlama. Stok işlemlerinden altın ürün barkodlamaya giriyoruz. Öncelikle barkodlayacağımız ürün grubunu seçiyoruz. Seçtikten sonra yeni butonunu tıklatıyoruz. Ayar kısmından ürünün ayarını seçiyoruz. Üretici firmasından almış olduğumuz toptancıyı seçiyoruz. Yine model bölümü var. Buraya ürüne ait bir model bilgisi varsa girişini yapabiliriz. Daha sonra miktar kısmına geçip ürünün terazi gram ağırlığını yazıyoruz. Maliyet işçilik bölümüne ürünü almış olduğumuz maliyet işçiliğimizi yazıyoruz. Daha sonra yan tarafta gram seçeneği var. Buraya tıklattığımız zaman eğer aldığımız ürün adet işçilikse adeti seçiyoruz. Adeti seçtikten sonra ürünün 5.98 bize maliyeti çıkıyor. Bundan sonraki aşama ürüne satış karını uygulamak. Aşağıdaki satış karı bölümüne gelip buraya koymak istediğim satış karını uyguluyorum. %50 dedim. 5.98 ürünümüzün maliyeti vardı. %50 kar oranı uyguladık ve 8.97 has olarak satış fiyatını bulmuş olduk. Eğer bu aldığımız ürün bir seri halindeyse aynı ayar, üretici firması aynı, işçiliği aynı ürünlerse, seri şekilde aldığımız ürünlerse burada hızlı giriş diye bir seçeneğimiz var. Bunu işaretleyip yeni kayıt dediğimiz zaman ürünü kaydediyor, barkodunu basıyor bize ve görmüş olduğunuz gibi ürün grubu, ayarı, üretici firması, maliyet işçiliğimiz ve uyguladığımız satış karı sabit olarak geliyor. Bizim burada yapmamız gereken tek şey yeni gramı yazıp Enter, Enter ve Enter'a bir daha basmak. Bu şekilde ürünleri hızlı şekilde barkodlayabiliriz. Hiçbir değişiklik yapmadan ürünlerimizin barkodunu tamamlayabiliriz.